Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Charlie'yi oynayacağız. Ace'de kaldığımız yerden Karasuke'yi oynadık, bitirdik bildiğiniz gibi. Ama Karasuke'nin gizemli bir sırrı var arkadaşlar. O gizemli sırrını çözeceğiz biz. Ee, tam bu gizemli sırrını çözmem için bana dediğim gibi bir on like e, gerekiyor arkadaşlar. on like'dan sonra Karasuke'nin hemen yeni bir geliyor gizemli sırrı olarak. Ee, ondan sonra efendime söyleyip Charlie'yi oynayıp bitiriyoruz. Haydi başlayalım efendim, Charlie'yi oynayalım. Tipe bak, yaratık ya anasını satayım. Tövbe estağfurullah. Ee, Charlie'yi oynayacağız bu bölüm. Bakalım Charlie bize neler yaşatacak. Charlie ama içe odalara girebiliyor. Çünkü elleri var olduğu için, yani ben öyle biliyorum. Çünkü elleri var. Karasuke giremiyordu odalara. Burası, burası terk edilmiş görünüyor. Bu köşkte bulduğum belgeler pek bir şey anlatmıyordu. Ama görünüşe göre burada bir tıp akıl hastanesiymiş. Bay Mills buraya hastaneye kaldırılmış. Umarım içeride daha fazlasını öğre- öğrenirim ve iyi bir miktarda ganimet toplarım. Hocam sen de ganimet toplamak uğruna gebereceksin gideceksin ya. Vallahi billahi geberecek gidecek ganimet için ha. Evet. Bak burada şimdi Charlie'nin yeri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu körlük alıyoruz. Bir tane daha içince ya bir şeyler oluyor işte arkadaşlar. Ya ben de tam burayı bilmiyorum. Göz. Bak burada eksik karışımlar var. Yeşil artı kırmızı içince görüm, görüm şey hız veriyor. Kırmızı artı yeşil verince hız veriyor bize. Tabii ki de Charlie yani bakacağız. Kaçış yeri nerede? Ha, kaçış yeri buradaymış. Geliyor. Geliyor hocam. Şu anda benim olduğum yerde o. Oo. Sıkıntı kardeşim ya. Aa, fare var, niye? Yaşlı uyuz. Gir buraya. Ben burada yokum. Charlie, ben burada yokum kesinlikle. Şimdi iki kırmızı şişe var. Bir sarı. Bir de bir kırmızı şişince. Ha, hız kazandık gördüğünüz gibi. Ay, ben o şişeyi bir daha içtim ya.
Süzme kafasızım ha. Harbi ya. Keşke içmeseydim iyiydi de. Bir şey olmaz ya. Geçer geçer. Aa, burada iyi ganimet çıktı ha. Nerede dolanıyor? Olduğun yerde kal evlat. Oo. Sesi bir daha. Kafam dönüyor. Bir dakika, kafam dönmez geçsin. Olduğum yerde kalamam. Çünkü kaçmam lazım. Charlie abi. Charlie abi gidebilir miyim? Charlie abi burada. Charlie abi please. Cidden gözümüz olmuş ha. Tamam, Charlie abi indi şu anda başka bir yerde. Nerede ben de bilmiyorum. Hu yapmaya devam ediyor. Bir şey olmaz. Hu yapmaya devam etsin Charlie abi. Biz de buralara bakalım. Emily uzaklara giden babası hakkında yazmış. Allah Allah. Niye babası uzaklara gitmiş ki? Ama orada biz hız kazandık da o kadar hızlı değildik sanki ya. Hı? Değil mi? Ya ben o kadar hızlı olduğumu görmedim ya. Dur, burada şişeler gene var. Orada bir şey yazdı ama ben görmedim. Şimdi dur. Bir iksir daha ver baba. Ne oldu? Üçüncü göz yeteneği. Aa, altınların nerede olduğunu görüyoruz iki kırmızıyla. Tamam. Tamam. Bundan sonra bir tane biz bak orada unutmuşuz bak bir tane. Oo. Çok iyi yapma vallahi gelir tokadı basarım ha. Bir de içeri giriyormuş. Ya yani bu arkadaşlar nasıl desem, seni ve oh mah iyiliğiniz için kilitledim. Seni hast... Lan ne küfür ediyorsun? Ayıp değil mi kardeşim yani? Aa. Çıktığım yer buraymış. Aa, yukarıdan geliyormuş. Gelme ha. Bak polis çağırırım. Geliyor. Abi gelme abi. Şaka yaptım ya. Hala ben çok hızlı geliyor mu? Tamam, bu duruma geldik. Güzel. Ben de çok tırsıyorum şu anda ama yapacak bir şey yok. Şu anda benim için önemli olan buraya geldi şerefsiz. Keseler. Şimdi ben köşeye sıkışmamam lazım. Eğer köşeye sıkışırsam sıkıntı kardeşim olacak.
O yüzden sıkıntı kardeşim olmaması için sıkıntıya girmememiz lazım. Altın yok mu lan? Aa, buradan yukarı çıkıyoruz. Göz var. Morg dolabı. Charlie'nin değişik yer işte. Hmm, olabilir. Şimdi orada bir merdiven gördüm de. Buradan geliyor. Aa, buradan geliyormuş ya. Ben gene fake'e girdim ha. Allah'tan yavaş ha. Ç- Hadi be. Yakaladı. Terbiyesiz herif ya. Orada bak ciddi dedim, köşeye sıkışmamamız lazım. Ben orada merdiven gördüm diye gittim ya. <clears throat> Daha çok altın ve zorluk seviyesi ayarlanabilir. Zor seviyeler daha çok altın verir. Harbi mi lan? Hocam ama bu bizi çok manyak kovalar ha. Tamam. Bakalım hadi. Biraz daha bir denemekte fayda var hocam. Denemekte fayda var, aynen öyle. Çıkış kapımız zaten burada. Ya ben mekanı tam tanıyamadım. Ama diğer taraftan bir şeye gidiliyor. Mekanı tanısaydım sıkıntı yok da işte mekanı tanımadık. Tamam. Kırmızı iksir. Bura nere hocam? Of, bu koku daha ne böyle? Ne? İki yeşil göz yapıyormuş herhalde, değil mi? Evet, bir göz. Ama bizim gözümüz yok harbi ha. Dur lan, ne oldu? Hedef dosyayı değiştir. Hah. Bir şeyler yaptık da. Gider misin kanka? Gözüm de yok ha. Yani burada. Yani ben bunun odalara girdiğini biliyorum da. Galiba giriyor yani. Giremiyor da. Yani öyle biliyorum. Git deme. Güzel. Geliyor lan. Oğlum niye kimse bana haber vermiyor? Demiyor Charlie geliyor ya. Şimdi oradaki kapıya da girebilirdim. Şimdi dersiniz abi niye girmedin oraya? Şöyle bir şey. Ben oraya girseydim büyük ihtimal bu kapıları açıyor. Yani ben gördüğü şeyi kapıyı açıyor. O yüzden ben de girmedim. Yukarı geldi. Çocuk adam. Ha, hız kazandık. Hız kazandık da. Daha hızı göremedik. Göz çok az çıktı. Niye?
Sıkıntı Bodrum'da işte giriyoruz. Tamam kanka git artık ya. Hı. Yaptın şovunu, bir zahmet git artık. Uuu. Nasıl uuu yap ya? <laughs> Bunda arkadaşlar bizim özel oluşturma karakterlerimiz de var. Ondan da oluşturacağız. İnşallah hayırlısıyla. Ver hocam. Uhu yapan karakter gelmeden. Hı. Biz toplayak ya bir şeyler. Aynen öyle. Nerede acaba? Bodrum'da büyük ihtimal takılıyordur. Bu yapmadığına göre. Aynen Bodrum'da takılıyor. Kırmızı şeyden korktum lan. Gir buraya. Evet. Şuraya saklanma var mı? Kırmızı artı yeşil görünmezlik. Güzel. Bak onu yapabilirim. Kırmızı artı yeşil. O iyiymiş. Bir dakika. Evet, şu anda benim olduğum yerde ilerliyor. Kırmızı artı yeşil görünmezlik, bak bu benim için iyi yani. Ya da hızlı koşma mı bu? Bence görünmezlik. Ben çünkü daha yeni herhalde kırmızı artı yeşil şeyi yaptım. Hız gelmedi bana. Ya tamam, çok huy yapma ya. Bu da huy yapmaya alıştı vallahi billahi. Bir kırmızımız olaydı iyiydi. Şimdi bir kırmızı var. İki kırmızımız var. Eğer odalara giriyorsa şimdi belli olur arkadaşlar. Odalara girebiliyor mu diye. Tamam, giremiyormuş. Nereye gitti o? Minnettar olmalısın velet. Minnettar mı? Sen yüzünden ona alışamadım. Hocam bu diyaloglar ne? Başında burada. Kanka bırak, ben aşağı gitmem lazım. Kırmızı artı yeşil.
Artık aşağı gidebilir miyim? İşte buna baktım. Yukarıdan mı geliyor, aşağıdan mı? Yeşil var. Kırmızı var mı? İki tane yeşil var. Hiç görmez. Bir şey yazdı da orada babasının. Aa, tamam. Brrr, çantalardaki cesetler. Hmm, demek ki giremiyormuş arkadaşlar buraya. Tamam o zaman. Bu çünkü ben dedim el, eli var bunun. Bu herhalde büyük ihtimal girebiliyor. Giremiyormuş. Bir de giriyormuş. Ben zor Zortinge bir salıncak bahsetmiş. Tanrım ip. Charlie abi son iki kesem kaldı. Beni bırakır mısın Charlie abi? Ben ortada duracağım eğer. İhtimale karşı. Evet hala Bodrum'da. Tamam açamıyormuş. Böyle geziyor sadece. Tamam sıkıntı yok. Gitsene bağırma. Hadi. Git hadi. Aferin. Bir tane de altın kaldı. Son bir altın versen tamamdır, kaçıyorum. Bir tane de yeşil ver. Ne oldu? Değişik başarılar kazanıyoruz ama ben de anlamadım. Son bir şey versen. Aa burada kırmızı varmış. Kör gözümü. Ana göz verdi. Seni o gece kurtardım unutma. E bırak abi. Onun ölmesini izin verdim. Bunlar değişik diyaloglar kuruyor ama ben de anlamadım.
Yoruldum. Bir dakika. Çıkışı bulup kaçmam lazım. Aynen dediği gibi. Şimdi Charlie buradan giderse ben direkt buradan gitmem lazım. Kaçmam lazım açıkçası. Charlie abi beni bir bırak, ben bir gideyim ya. Hı? Charlie abi neredesin? Charlie abi dur, nereye gidiyor Charlie abi? Charlie abi bolca göz aldım, seni gözetlerim. Seni tekrar kurt şimdi seni tekrar kurtaracağım. Charlie abi beni öldürerek mi? Adam bak mantıklı diyor. Sen beni rahat bırak. Gideyim. Aynen öyle. Ya Charlie abi yaptın ayıp ama. Vallahi ayıp ha. Adamlar sığmıyor vallahi bak. Dedim bırak. Ama açamıyor salak ha. Tamam gitti, ben de oradan koşabilirim artık. Koş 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 koş. Gelme. Kaçmam lazım. Charlie abi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Tamam. Görüşürüz abi. Ben de kurtarmışsın. Hakkın emeğin çok üstümde. Görüşürüz abi. Hocam ben daha kaçıyorum. Charlie abi görüşürüz. Ben altınları aldım. Allah'a emanet. Ben daha zenginim. Evet bu oydu. Eminim bu nalet adam nasıl geri döndü? Arkamda olduğuna eminim. Ama oradaydı. Beni kovalıyor. Önceden yaptığı gibi acı çekiyor. Artık değil. Daha fazlasını öğrenmeliyim. O bu eski yere mi bağlandı yoksa bana mı? Tamam ya, daha yeter. O yapma ya. Evet dokuz dakikada bitirmişiz arkadaşlar Charlie abiyi. Çok güzel ama bir kere de öldük tabii ki de. Olsun. Charlie abi burada, Charlie abimiz. Ee, adamın üstünde hakkımız, hakkı çok. Adam bizi kurtarmış sonuçta. Neyse gene de tipe bak. Tövbe yarabbim. Hele tipe bak ya. Neyse bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Yani yani bir dahaki bölümümüz köpek olacak. Köpek. Bu videoya tam on like gelirse arkadaşlar. on like. Dediğim gibi Karasuke'nin ee, bir gizemi var arkadaşlar. O gizemi çözüp atacağım. Ondan sonra şu yirmi like gelirse, hatta yirmi değil ya, on beş olsun, zaten o kadar videoyu beğenenler yok. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Yani on beş like gelirse de köpek köpekteyiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ha ben bunu A, ya Türkçe unuttuk. Neyse.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.